Arkadaşlar merhaba. Kasap Ustalar'da bugün Mercedes bir aracımız var. Arabayı göstermedik. Şu şekilde bir işlem yapmışlar. Sağ tarafı kutu profille girmiş. Üst tarafından bir giriş yapmış. Yani işçilik yerlerde gördüğünüz üzere. Şimdi kestik biçtik yeniden yapıyoruz. Bitmiş halini paylaşacağız. Diğer tarafın boruları da zaten gördüğünüz gibi yılan sırtı tarzında bu tarzda bir şeyler yapmışlar. Hoşça kalın.